Kahrolsun ABD emperyalizmi! Kahrolsun ABD emperyalizmi! Kahrolsun ABD emperyalizmi! Kahrolsun 12 Eylül faşizmi! Kahrolsun 12 Eylül faşizmi! ABD Orta Doğu'dan defol! Katil! ABD Orta Doğu'dan defol! Gün gelecek, devran dönecek! ABD halklara hesap verecek!
Bu anayasa sınırlı bir özgürlük ortamı getirdi Türkiye'ye. Sosyalizm serbest bırakıldı bu anayasayla. Yani yasak olmaktan çıkarıldı. İşçi sınıfımıza grev ve toplu sözleşme hakkı verildi. Hak arama yollarının üzerinde bulunan büyük, aşılmaz engellerin bir bölümünü böylece kaldırmış oldu. Yeni sosyalist ortamın oluşturduğu kültürde yetişen genç insanlar kitleler halinde sosyalizme yöneldi. Sosyalist kampın dünyadaki başarılarından, prestijinden de güç alan devrimci hareket gün be gün gelişiyor. ABD emperyalistleri bu gelişimi önemli bir tehdit olarak algıladı, değerlendirdi. Faşist darbeleri tezgahlayan ABD emperyalizmidir. Hep de faili meçhul bırakılıyordu bu cinayetler. Kültür sarayını yakıyor, araba vapurunu batırıyor ve suç devrimcilerin üzerine atılıyordu. Hitler'in Nazi propagandası yöntemlerini kullanıyorlardı. Devrimciler, demokratlar, namuslu aydınlar işkencelerden geçirildi. Zindanlara dolduruldu bu dönemde. 27 Mayıs Anayasası bir ölçüde budandı. Fakat tümden yok edilemedi.
Kahrolsun emperyalizm! Yaşasın sosyalizm! Kahrolsun emperyalizm! Yaşasın sosyalizm!
İnsanlık dışı işkencelerden geçirildi. Mahkumiyetler aldı. Türkiye'nin tüm devrimcileri, demokratları, namuslu aydınları benzer işkencelerden geçirildi. Ağır cezalar aldılar. Onlarcası idam edilerek katledildi.
Hemen tüm halk örgütleri kapatıldı, yasaklandı. 27 Mayıs Anayasası tümden ortadan kaldırıldı. Yani o da öldürüldü. Tüm hak arama yolları tıkandı halk için.
Kahrolsun 12 Eylül Faşist Darbesi!
12 Eylül Anayasası halk için tüm hak arama yollarını tıkama ve devrimci hareketin önüne set çekme amacı güdüyordu. Bunda da önemli oranda başarılı olmuştur. Değerli basın emekçileri, bugünlerde bildiğimiz gibi Tayyipgiller yeni bir anayasa hazırlamaktadırlar. Daha doğrusu ABD hazırlatmaktadır onu. Peki neden? Öbürünü de ABD hazırladıysa şimdi neden değiştirmek istiyor? O da kendi anayasası değil mi? Şundan, o zamanlar sosyalist kamp vardı. Dünyada ve Türkiye'de devrimci rüzgarlar esiyordu. Şimdi sosyalist kamp yok 1991'den beri. İnsanlık bayır aşağı gitti 15 yıl boyunca. ABD şimdi daha pervasız saldırıyor dünya halklarına. Ülkeleri işgal ediyor, parçalıyor, Project Demokrasi adını verdiği yeni bir soygun ve yağma projesini hayata geçirmeye çalışıyor tüm dünyada. Artık dünya benim babamdan kalmış, miras kalmış çiftliğimdir diyor. Kendisi için direnç noktası oluşturabilecek ülkeleri çözerek dağıtıp parçalamayı hedefliyor. Dünyayı bir ülkeli bir duruma getirmek istiyor. Yani elden geldiğince küçük lokmalar olsunlar ki ben onları kolayca yutabileyim diye düşünüyor. Sosyalist kamp yok ya, alçak haydutlar artık dünyada gönüllerince vurgun ve soygun yapabileceklerini umuyor.
Katil ABD Orta Doğu'dan defol!
Verdikleri direktifler doğrultusunda hazırlatmakta oldukları anayasa işte böyle bir amaca yöneliktir. Yani ABD'nin Project Demokrasiyle uyumlu olacak bir anayasadır. ABD Türkiye'yi Tayyipgiller maşasıyla, kuklasıyla yönetmektedir 5 yıldan beri. Onlara da bu hizmetleri karşılığında bir ılımlı İslam devleti kuruverecektir. Ilımlı İslam'ı, yani siyasal İslam'ı yaratan ve Türkiye'nin başına bela eden de ABD'dir. Onların Yeşil Kuşak projesidir. Birinci Milli Kurtuluş'ta olduğu gibi onların iğrenç heveslerini yine kursaklarında bırakacağız. Devrimci demokratik halk iktidarını kuracağız. Bunu atları gibi bilsin insanlık düşmanları. Kübalı 5 yurtsever ABD emperyalizmine kafa tutuyor. Evet, bugün 12 Eylül. Bundan tam 9 yıl önce Kübalı 5 kahraman ABD Miami'de tutuklandı ve 9 yıldan beri ABD zindanlarında tutulmaktadırlar. Hem de insani açıdan hiçbir suçları olmadığı halde.
ABD emperyalistleri, o alçaklar Küba'yı dize getiremedikleri için çılgına döndüler. Bu küçük ada bize nasıl karşı koyabilir? Akıllı füzelerimizle, hayalet uçaklarımızla nasıl başa çıkabilir? Bunu niye düşünemiyor? Bizden niye korkmuyor diye küplere bindiler. Fakat o şerefsizler en güçlü silahın insan olduğunu bilmiyorlar. Herkesin de kendileri gibi korkak ve alçak olduğunu sanıyorlar. Yiğit insanı ve böyle insanlardan oluşan bir halkı hiçbir gücün yenemeyeceğini bir türlü anlayamıyorlar, kabul edemiyorlar.
Yaşasın Küba! Yaşasın sosyalizm! Yaşasın Küba! Yaşasın sosyalizm! Yaşasın Küba! Yaşasın sosyalizm!
Gerçeğin böyle olmasına ve bunun ABD yasalarına göre bile asla herhangi bir suç kapsamına girmemesine rağmen ABD emperyalistleri Kübalı 5 kahramanı 9 yıldan beri zindanlarında tutmaktadır. Tutmaya da devam edeceğini belirtmektedir.
Kübalı 5 kahramana özgürlük! Kübalı 5 kahramana özgürlük! Kübalı 5 kahramana özgürlük!
ABD emperyalizmi yenilecek, halklar kazanacak.